Evet, Sems Yoga YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başlıyorum. Ee, burçlarla ilgili bir meditasyon hazırlıyorum sizlere seri olarak. on iki meditasyondan oluşacak. İlk meditasyonumuz e, Koç burcuyla başlayacak. Sonraki meditasyon Boğa burcu, sonra Yengeç burcuyla devam edip Balık burcuyla sona erecek arkadaşlar. Aynı zamanda eğer ki astrolojiyle ilgiliyseniz, gezegenlerinizden sert etki almışsanız yine bu meditasyonu yapabilirsiniz. Ee, ve şunu belirtmemde fayda var. Diyelim ki siz Koç burcusunuz. Yükselen Koç burcu da bu meditasyonu yapabilir. Ee, aynı zamanda haritanızda diyelim ki beşinci evinizde Koç var. Yine bu meditasyonu yapabilirsiniz. Aynı zamanda Mars'ınızı da şifalandıracak olan güçlü bir meditasyon hazırladım. Bu meditasyonu yaparak Koç burcunun o güzel etkilerini hayatınıza çekebilirsiniz. Koç burcunun o güzel etkileri nedir ana konuları? Enerji, yaşam enerjisi, yeni başlangıçlar, korkularımızı şifalandırmak, güçlü olmak, liderlik Koç burcunun önemli özellikleri arasında ve sizler bu meditasyonu yaparak özgüveninizi artırabilir ve gerçekten hayatınıza mucizelerinizi çekebilirsiniz. Yaşam enerjinizi artırmak, bolluğunuzu, bereketinizi artırmak, yeni başlangıçlarınıza korkusuzca adım atmak için bu meditasyon oldukça ide- idealdir. Evet, rahat bir oturuşta oturdunuz. Gözleriniz kapalı ve omuzlarınız geride, başınız yukarıda. Şimdi burundan nefes alın ve nefes verin. Nefesini fark et. Ellerini hisset. Baş bölgeni hisset. Ve rahatla. Her nefes alıp verişinde bedenin daha da rahatlıyor. Rahatladığını hissederek ilerle. Benim kurduğum cümleleri kendi içinde tekrar et. Bedenimin rahatlamasına izin veriyorum. Zihnimin rahatlamasına izin veriyorum. Daha çok anda kalmama izin veriyorum. Ve gerçekten rahatla ve bu rahatlığı içselleştirerek ilerle meditasyonunda.
Evet ve şimdi bulunduğun ortamda önünde kozmik bir kapı açılıyor. Bu kapıdan geçiyorsun ve kendini büyük bir dağa tırmanırken buluyorsun. Evet, bu dağın zirvesinden dumanlar yükseliyor. Burası büyük bir yanardağ ve sen bu yanardağın eteklerinde yanardağın zirvesine doğru tırmanıyorsun. İlerliyorsun ve bu yanardağa tırmanırken toprağın, kayaların yapısını fark ediyorsun. İlerlemeye devam et. Zirveye tırman. Evet, tırmanmaya devam ediyorsun. İlerlemeye devam et. İlerlemeye devam ediyorsun. Tırmanmaya devam ediyorsun. Evet. Ve yanardağın zirvesine tırmandığında lavlara doğru, tam da en yukarıda lavların içine doğru bakıyorsun ve volkanın kenarında, zirvesinin kenarında lavlara doğru ilerleyen taştan merdivenleri görüyorsun. Ve şimdi volkanın zirvesinde aşağıya doğru inen merdivenlerden ine ine o lavların kenarına doğru geliyorsun. Evet ve lavların kenarındasın. Eline civardan bir taş alıyorsun ve bu taşı kalbinin üzerinde tutarak, göğüs kafesinin üzerinde tutarak bir niyet belirliyorsun. Evet ve niyetini belirledikten sonra elindeki taşı lavlara doğru atıyorsun. Ve lavlar hafif hafif fokurdamaya başlıyor. Ve bu lavların içinden kocaman bir anka kuşu çıkıyor. O kadar büyük ki kanatları kocaman ve devasa. Senin yaşam enerjini, korkunu şifalandırmanı, gücünü, yeni başlangıçlarını temsil ediyor bu anka kuşu. Ve sen orada dururken anka kuşu sana doğru gelirken küçülüyor, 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 küçülüyor ve boynuna bir kolye olmak üzere gelip koynunda bir kolye olup boynuna doğru dolanıyor. Ve artık anka kuşundan muazzam bir kolyen var. Bu kolye senin korkularını şifalandıracak, yaşam enerjini artıracak, hayatındaki yeni başlangıçları destekleyecek olan bir kolye. Ve bu kolye anka kuşunun kolyesi, çok güçlü bir kolye, senin eterik bedeninde her zaman boynunda duracak.
Evet, şimdi o kolyeni hissediyorsun. Onun verdiği gücü, yaşam enerjisini hissediyorsun. Ve ardından yerden ikinci bir taş buluyorsun. Ve bu ikinci taşı da yine lavların ilerisine doğru atıyorsun. Ve yine ikinci taşı niyet dileyerek attığın ikinci taşı görüyorsun. Ve taş lavlarda kaybolduktan sonra lavlar tekrar fokurdamaya başlıyorlar. Ve şimdi de lavların içinden yanına doğru ateş boynuzlu bir koç çıka geliyor. Evet, Koç burcunu temsil eden güzel büyük bir koç geliyor yanar lavların içinden. Ve Koç burcunun temsil ettiği bu koç geriye doğru çekiliyor ve ateş boynuzlarıyla o yanardağın kenarındaki duvara, yani kenara, dağın kenarına vuruyor duvar boynuzlarıyla. Ve o kadar güçlü vuruyor ki boynuzlarıyla vurduğu yerden bir kapı açılıyor. Evet, bu kapıdan geçmeden önce bu koç sana bir meşale veriyor. Evet, sen bu meşaleyi alıyorsun eline ve yanmayan bir meşale ama bu. Sen bu meşaleyi bu koçun boynuzlarıyla yakıyorsun. Bu meşaleyi bu koçun boynuzuna tutuyorsun ve geriye doğru çekiyorsun ve bu meşale alev alıyor. Elinde tuttuğun bu meşale. Ve bu meşale senin yine niyetlerini gerçekleştirecek, Koç burcu sana şifa verecek, huzuru hissettirecek ve yaşam enerjini muazzam derecede arttıracak bir enerji barındırıyor. Evet, meşaleyi yaktın ve koç yanında duruyor. Ve açtığı bu kapıdan geçiyorsun. Ve burası muazzam güzellikte kozmik bir bilincin olduğu bir oda. Evet, bu odada, kozmik odada dururken şimdi niyetlerini imgelemeye başla. Evet, koç senin yanında, meşale elinde ve bu o kapıdan, koçun açtığı kapıdan geçtiniz siz ve orada o kozmik odada niyetlerini imgeliyorsun. Neyse bu hayattaki niyetin, evet, onları imgeliyorsun, özgüvenin yüksek, değerli hissediyorsun, gücünü, bedeninin gücünü fark ediyorsun ve şimdi niyetlerini olmuş olarak gör. Çünkü kozmik odanın, bu koçun açtığı kozmik odanın enerjisi niyetlerini gerçekleştirecek ve şimdi sen niyetlerini bu kozmik odada gör. Onları imgele, onları görselleştir ve kendine zaman ayırarak belli bir süre gerçekten niyetlerini gör. Ne istiyorsan bu hayatta, bu realitede, neye sahip olmak istiyorsan hepsini gör. Acele etme, hepsini görerek ilerle.
Evet, kozmik odada niyetlerini görüyorsun, imgele, imgeliyorsun, görselleştiriyorsun ve yanında koruyucu ruhun, koçun ve bir elinde meşalen var. Bunlar sana güç veriyor, güç veriyor. Boynunda da kolyen var ve sen bu üçünün gücüyle birlikte bu kozmik odada korunuyorsun ve niyetlerini imgeliyorsun. Hedeflerini, niyetlerini imgele. Bağlantıdan kopmadan görselleştir ve gör bunları. Evet, imgele, o kozmik odada bütün niyetlerini gör. İmgele, görselleştir. Ve şimdi de benim kurduğum cümleleri kendi içinde tekrar et. Eterik bedenin o kozmik odada benim kurduğum cümlelerle birlikte gücün daha da artsın. Enerjimin genişlemesine izin veriyorum. Yaşam enerjimin artmasına izin veriyorum. Özgüvenimin yükselmesine izin veriyorum. Ben çok değerliyim. Hayırlı yeni başlangıçlarıma niyet ediyorum. Korkularımın şifalanmasına izin veriyorum. Lider olmama izin veriyorum. Başarılı olmama izin veriyorum. Huzurlu olmama izin veriyorum. Özgüven parametrelerimin artmasına izin veriyorum. Doğru zamanda doğru yerde olmama izin veriyorum.
Canlı olmama, enerjik olmama izin veriyorum. Korkularımın, endişelerimin şifalanmasına, geleceğimin önünün açılmasına izin veriyorum. Güçlü olmama izin veriyorum. Evet ve şimdi derin derin nefes al ve nefes ver. Ve hazır hissettiğinde yavaşça gözlerini açıp dikkatini bulunduğun ortama getirebilirsin. Evet arkadaşlar, benimle birlikte bu eğlenceli meditasyonu yaptığınız için çok teşekkür ederim. Özgüveninizin, yaşam enerjinizin artması, korkularınızın şifalanması dileklerimle. Sorularınız olursa lütfen bana ulaşın. Aynı zamanda beni Instagram'dan, YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.